Geliyorum oyuna. Diyor ki ooo çok güzelsin.
Evet arkadaşlar, yeni karakterlerimiz. Benim karakterim bu.
Ben her gün değiştiriyorum zaten.
Benim ablamın kitabı. Bir kere ablamın kıyafeti çok güzel olmuş. Benim de yüz ifadem çok garip. Gel.
Bu kıyafet ücretsiz, çok güzel.
Ücretsiz.
Evet, üstümdeki kıyafet. İkiye girmişler.
Gel.
Neredesin?
Gel. İkideyim. <laughs>
Bakar mısın bana nasıl gözüküyoruz? Bak. Bir adam daha var.
Aynen.
Ohio mu? Ohio muydu çocuğun adı? Ben yanlış.
Evet. Ohio. Minecraft Ohio. Arkadaşlar Minecraft Ohio izleyenler var mı? Ben çok severim Minecraft Ohio.
Garip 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 şeyler izliyor.
Adam güneş alıyor, çekiyor, sonra yiyor.
İşte garip. Afiyet olsun paşama da yani garip yani. Neyse Minecraft çekmedim. Neden? Aslında Minecraft çekecektik. Sonra dedik yine karakter yapmışken Roblox'a girelim. Sonra dedi o da tamam dedi. Ben de tamam dedim. O da tamam deyince birbirimize tamam demiş oldu. Sonrasında buraya.
Oo abla. Oo.
Aslında benim faceless'ım var ama oyunda gözükmüyor.
Biliyorum. Ama benim faceless çakacaktım ben.
Faceless mi taktı?
Aynen. Benim de faceless'ım var. Gelmene gerek yok, ben aldım.
Bu ne?
Ne ne?
Tamam.
Sana benziyor işte.
Çok güzel.
Lan koşma.
Burada çakmak mı var?
Varsa al.
Bende çakmak var zaten.
Satın mı aldın?
Hı. Zingo teyzemiz.
Normalde benim iki yüz altmış bir liram var.
Yavaş yavaş dönüyor. Niye Doors böyle bende çalışıyor? Bir U G C itemlerim de gidiyor.
U G C.
Boşver face. Ben U G C.
A, tahmin et ne buldum?
Ne?
Ta çakmak buldum. Yakma lan. Bir, sende karanlık mı?
Hı hı.
Bende değil. Ay çok güzel.
Sen de sen erkeksin.
Biliyorum.
E nasıl güzel oluyor? Karanlık.
Neyse ben de aydınlandı. Oha, neden burada bu kadar çok dolap var?
Hı. Serttim.
Ben burayı biliyorum.
İyi mi aslında?
Ben çoktan indim.
Benim karakterim yavaş döndüğünden kapım olduğunu yeni fark ettim.
Bence bir daha doors çekmeyelim, yeter.
Bence çok güzel bu oyun.
Oynayamıyoruz ki biz, insanlar tek de sona ulaşıyor. Biz daha yeni onuncu kapıya ulaşıyoruz.
Yo ona biz on, şu an dokuzdayız.
Ona da ulaşamamışsınız işte.
Ama maksimum on altı.
Gel açıldı.
Biliyorum ben açtım.
Ne?
Açılmıyor boş.
Evet oynayalım.
Tamam.
Bir pıslı.
Gel o zaman. Aydınlıkta şey gelmez.
Geldi.
Aydınlıkta mı geldi?
Tam çıktım geldi sağ olsun. Ama elimde ısı kaynağı var. Şerefsiz oğlu şerefsiz.
Çoğunlukla gelmez zaten. Bazen geliyor. Bana da geldi. Ara aldım. Ara!
Nasıl dur şöyle. Bir şey geliyor. Geliyor bu arada. Saklansaydım ben yer bulamadım. Saklandın mı canım?
Biri yok değil mi? Ben kaçtım.
Ben nerede olduğumu bilmiyorum canım.
Gözlükler sallanmıyor.
Ben de sallandım. Yağmur sesi. Ya çok korkutucu.
Yağmur. Aynen bence çekmeyin. <laughs> Sanırım ölen kişiler buraya kayıt bırakmış. Gitti değil mi? Bence bir şey yok. O da ben geçtim oraya. Ben on beşinci kapıdayım. Çok not. Bu arada...
Saklan. Geliyor.
Oha!
Saklandın mı?
Evet.
Ben canlanayım mı?
Canlanma hakkım var. Çıkayım.
Ee, görünüşe göre Ross ile sorun yaşıyormuşsun. Haydi geliyor.
Rush bir daha gelir mi?
Bilmiyorum.
Yalnız benim ölmek, ben ölmek istemiyorum. Aa, just a girl.
Ne haber?
You are just a girl.
Nereye gidiyoruz?
İleri.
Neresi ileri? Benim sağımı solumu şaşırdım.
Abla gel.
Çakmağım gitmiş sağ soluma. Çakmağım gitmiş.
Öldüm.
Ölüp canlanınca çakmağın gitmemesi lazım bir kere.
Bence de ama var oyunda.
Benim bir daha revive hakkım var. Aa, gitti. <laughs> Suda duruyordu.
Ah.
Hızlı ilerleyelim. Bir seviye var burada. Dümdüz ilerleyeceğim. Bir yere var mıyım? Duvara var. Beni gören var mı?
Hayır.
Çakmak kızım. Çakmak var. Çakmak var orada.
Ne çakma bu?
Fısladı sağ olsun. Şerefsiz neredesin?
Şerefsiz demeyecektim. Öldüm mü? Ben çıktım oradan.
Beni bulabilir miyim?
Şu an tek istediğim şey bir çakmak.
Neredesin?
Fener de olur. Al. Yok bir şey. Ben çıktım. Çok şanslıyım.
Benim çakmağım yok. Nasıl çıkayım? Dur o ışıkları full yapayım.
Ben full.
Hı. Tamam. Karanlıkta olma. Bak. Ne tarafa gitmem lazım?
Abla şu an karanlıktasın biliyor musun? Bence biz geriye doğru gidiyoruz.
Yerime çık.
İleri mi gidiyoruz? Evet, ileri gidiyoruz.
Tamam.
Şu an ben senden ilerideyim biliyor musun?
Yok, aynı yerdeyiz. Ben yukarıda seni bekliyorum.
Açtım.
Çıkayım gideyim mi ben?
Bekle bence beni. Ben olsam beklerim yani.
Yok yok.
Çünkü ben biri...
Gel küçük küçük.
<laughs> Git ya. Ama bana bak. Bana bak.
Yok o ses. İleride. Ses.
O her zaman. Abla ilerisi karanlık. Lan biz geri mi gidiyoruz?
Yok.
yirmiye girdik.
Geri gidiyoruz abla.
Geri gitmiyoruz çocuk. Kapıyı açtım çünkü.
Abi şu an sen karanlık odada mısın?
Hı hı.
Bence geri dön. Çünkü on dokuzuncu kapı.
Hı.
Eminim. Baksana. Bak on dokuz.
Hayır, ben orada değilim ki. Benim, ben de yirmi bir yazıyor. Bak.
Ha, ben ters yöne gitmişim.
Nasılsın oğlum ya? Yapacak mı? Nasıl bulmamızı bekliyorsun oyun yapımcıları bizden?
Harbiden lan her yere çakmak koyun adamın çakmağı biterse al.
O zaman para ödememize ne gerek kaldı?
Ama burada bir şey yok. Kapı.
Kapı mı sahte? Olamaz ki o zaman ölür.
Ama kapının önünde tahta var.
Yok.
Var.
Kapıyı açan kişi ölür. Kapı sahteyse.
Kapı sahte değil.
E o zaman ne?
Kapının önünde tahta var. Sabitlemişler.
Sen gireceğimiz kapıda numara yazacak. Çocuk. Bir dakika. Yok.
Abla ben gittim.
Neredesin?
yirmi ikinci kapıdayım.
Nasıl gittin? Tamam, buraya montajlarım ben. Çığlık atmamış gibi gözükeceksin.
Abla wrong room. Bir daha çığlık at. Bir daha, bir daha giremiyorum. Değil mi? Yanlış odadan kim çıktı?
Dağın yarısına
Şu an ben aydınlık odadan gitmiyorum.
Ben nerede? Nasıl çıkacağız ya buradan? Biri bana cevap versin.
İki tane yirmi üç yazısı vardı. Ben de birine gittim.
Sahte kapı olduğunu asla sonra anlayacağım.
Aşağı mı?
Hı hı. Bana asasına bozuk. Her kapının asasına biraz bozuk oldu. Sahte kapılarım yok. Ben öleceğim bu arada.
Ben kapıyı aç. Öldün mü? Kim?
Kapı sahte çıktı. Tamam anladım. Kapı bulanık bastı.
Ama ben de kapı sahte çıktı bak.
Bak. Yazılı adam.
Ama benim kapı şeyi düştü, numarası düştü.
Çok fazla burada kaldığımdan ben artık burada sıkıştım.
Orayı açamıyorsun. Wrong room.
Büyük ihtimal ben artık burada sıkıştım. Çok fazla ilerleyemedim. Öyle bir şey vardı diye hatırlıyorum. Ben sadece daha iyi oynuyorum. Ben kırk birinci kapıya falan geliyorum. Ölüyorum ben bu arada.
Öldüm.
Ben demiştim aslında. Ben ölüyorum diye. Evet.
Evet. Yaşıyorum.
yirmi. Ölüyorum. Çok kötü. Neyse çıkalım ben tekrar oyna.
Tekrar. yüz beş altın kazandım biliyor musun?
Artık başka oyun oynayalım. Doors'tan ben bıktım.
Bence güzel.
Ben kötü oyun mu diyorum? Bıktım diyorum.
Arkadaşlar ne alalım? yüz elli basar ya, o yüzden ben çakmak aldım.
Ee, ben de çakmak aldım. Ben faceless'ım var aslında.
Evet, Faceless'ım var. Ama ben...
Yan çize çize gidiyorum. Bunu aldım. Zaten yaslanmışsın ya.
Nasıl?
Saçlarım beyazlamış.
Ya espri çok.
Bu espri yapmak için iki saat düşündüm. Lütfen bir şey söyleme.
Çok.
Güzel. Olursam haber veririm, ben önden gidiyorum.
Zaten ben o yüzden. Yalnız benim ekranım çok titriyor.
Biraz zor oldu. Nasıl korkutuyorum oynatmak.
<laughs> Ama bence efekt var. Yapma ya. Şeye. Benim korktuğum gerçek.
Yok. Efekte de sana şaka yapmışsın. Daha çok bağırıyormuşsun gibi gösterecek.
Biliyor musun?
Hah, geldi.
Evet geldim, bekle şunları atacağım.
Ya zaten çakmağımız var. Bulsak da vermiyor.
Para çıkıyor.
Ne yapacağım para? Diğer dünyaya mı götüreyim?
<laughs> Her her şey bölümünde bunu diyorsun biliyor musun? Öldün mü?
<laughs> Yok ölmedim istiyorum. Gelebilirsin. Sıkıntı yok.
Bence ikimizden biri yanlış bir kapıya girdi.
Sen niye altıncı isim bu kadar?
Oha!
Ne oldu?
Gir, yanlış kapıya mı girdin?
Yok girmedim ben hala yazıyorum. on üçe kadar gittim.
Abi ben ışınlandım. Çok geride kalınca ışınlanıyoruz mu?
Arkadan bir şey.
O yüzden mi ileri, hızlı ilerlememiz lazım?
Hmm.
Benim can...
Bir şey geliyor bu arada.
Ben girdim.
Evet, rast geçti.
Yaşıyor musun?
İstiyorum sen.
Ben de.
Hı. İki çekmek. Gece gidiyor olabilir. Ama emin misin?
Doğru evet.
Değil bu arada. Kapı da kapalıydı.
Ab ah!
Pısladı mı acaba? Sen sesini vermiyorsun ya, o yüzden pıslayıp pıslamadığını duyamıyorsun.
Abla yalnız doğru. on yedinci kapı var.
Kapıyı çaldılar.
Anahtar lazım abla. Abla gelebilirsin yalnız galiba.
Hı. Nereye?
Ha, yok boş boş. Biri pisledi abla.
O zaman ne tarafa?
Kim?
Scratch. Nerede doğru dedim. Orası neresi? Yeni kapı. Yok, yalnız kapı. Anahtarı kırmızı.
Yok abla ben açtım.
Burası on yedi tamam. Hı. Bir şey var.
Ben girdim.
Ben giremedim önce. Kusura bakma. Sen selam. Ay girdim tamam. Bir şey oldu mu saatin sen? Olmadıysa çıkacağım. Ses geliyor. Ben bir daha doors oynamam arkadaş.
Arkadaşlar mikrofonu kapatmıştık çünkü ablam bağıracak. Bağırmadı.
Yaşıyor musun dedi. Yaşıyorum dedim. Pısladı.
Şey, Scratch geldi.
Scratch gel. <laughs> Sesi titriyor.
Korkuyorum biliyor musun? Bu arada bu bölüm bu şey bitti. İki tur oynadık ama on yedi dakikadır oyundayız.
Bu tur bitince çıkalım lütfen.
Bence de. Ve hayatımız boyunca bir de. Ben ne oldu?
Burası mı? Void mi? Çok mu saklandı? Ne zaman geliyordu ki? Hayır, ben, beni bekle. Ben yani geride kaldım aynen.
Geride kaldım.
Abla bence sen de öl.
Yok, beni izle. Ablanızı izleyin biliyorsun.
Arkadaşlar bu güzel. Kit mi? Üstünde yazıyor. Kit sette.
Kaç saat, kaç saat. Neyse ben ne kadar güzel oynuyorum. Yani seçsem de.
<laughs> Aynen lan yani çize çize çize.
Sıradan bir Roblox sohbetçisinden.
Bence öleceğim.
Biri sahte kapı. Bak. Hangisi acaba? O piti piti karı.
Altına bak. Abi şu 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 şu.
Hangisi?
Şu.
Zaten canavar geldi.
Geçti.
Neyse ben de öleceğim zaten. Hayır saklan. Gide çıkacağım boş. Ee, arkadaşlar görüşürüz. Bir de çıkış yapalım mı?
Aynen. Çıkış yapalım öyle.
Bile öyle.
Nasıl öleceğim?
Nasıl öleceğim?
Bence kapılardan ikisini de gir. Birine gir. Şey çıkmazsa öbürü.
Sahte kapıymış. Rast geçince gitmiş. Çakmak gazım bitti. Saklan olarak öyle.
Aynen arkadaşlar bugün bu kadar işte, bay bay.